Arkadaşlar, Manisa'dan hepinize bir kez daha merhaba demek istiyorum. Bugünkü konumuz yavrularımızın sağlığı hakkında olacak. Öncelikle sizlere anlatmak istediğim, yavrularımızın gelişimlerini sürekli takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Belli günlerde belli evrelere gelmeleri gerekiyor. Eğer biz gelişimlerini takip edemezsek, diyelim ki 10. günde gelmesi gereken evreye 10. gün olduğu halde gelmemişse kuşumuzda bir hastalık olması, dolayısıyla gelişiminde geri kalması çok kuvvetle muhtemeldir. Bu gibi durumları nasıl tanıyabiliriz veya bunları nasıl tedavi edebiliriz size bugünkü videomuzda bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şuradaki kuşlarımızdan ben bir tanesini alayım arkadaşlar. Öncelikle bu, bakın, sağlıklı bir yavru. Şöyle gözlerine bakarsak arkadaşlar, kuşumuzun gözleri gayet açık, etrafıyla ilgili ve gününe göre sanıyorum bu kuş 14-13 günlük gibi bir şey olması lazım. Gelişimi tamam. Burada bakmamız gereken konu arkadaşlar, kuşun gözleriyle birlikte şurada ayak kısımlarındaki gelişimlere bakmamız lazım. Bakın, bir yuvada, bu yuvamızda 3 tane kuşumuz var. Bunun ayakları gününe göre oldukça iyi. Gelişkinliği de iyi. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Bu yavrumuz maalesef günü geçtiği halde pek gelişebilmiş bir yavrumuz değil. Bunun bileziğinin takılmış olması gerekiyordu. Artık bugün takılabilir ama sanıyorum şu anda 12. Gününde ya da 13. gününde. Gözlerine bakarsanız arkadaşlar, bakın bir miktar kısıklık olduğunu göreceksiniz. İşte bu kısıklık kuşumuzda ve ayaklarındaki, mesela bunu ben birkaç gündür ilaçla tedavi ediyorum. Ayaklarındaki zayıflık geçmeye başladı. Kuş tekrardan gelişim göstermeye başladı ama bakın şu gözler hala çok nasıl diyeyim size, hastalığın geçtiğini değil, hala hastalığın belki eğer tedavimiz güzel gidiyorsa son evresinde olduğunu gösteriyor. Bakın mesela burası biraz daha iyi olmasına rağmen bu gözü şöyle göstermeye çalışayım. Tek elimde de mikrofonu tutuyorum, bakın.
Kuşumuzun bacaklarında, ayaklarında, özellikle şu kısımlarında zayıflık devam ediyor ve gününe göre geri kaldı arkadaşlar bu kuş. Tabii bunu kurtaracağız. Şimdi şöyle gözlerine bakacaksınız ve gözlerine odaklanacaksınız. Bir de ayaklarına bakacaksınız arkadaşlar. Şimdi bırakalım yavrularımızı buraya. Diğer iki yavrumuz, bakın bu daha büyük yavru. Evet, bunun da ayakları normal. Bu normal gelişimini devam ettiriyor. Gözleri de bakın daha canlı ve daha parlak. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi kuşlarımızı, yavrularımızı bırakalım. Arkadaşlar bundan önceki bir videomuza size atıf yapmak istiyorum. O videomuzda şırınga ile besleme hakkında her şey adlı videomuzda birçok konuyu bulabilirsiniz. Şimdi biz suluğumuza bakın, tedaviyi ben tabii ki anaçlardan geldiği için şu dışkılara bakarsanız tedaviyi birkaç gündür sürdürüyorum. Anaçlarımızın dışkıları oldukça düzeldi. Bunlar düzgün dışkılar arkadaşlar. Taze dışkılara bakmak lazım. Yani nasıl diyeyim size, 5-6 saatin üzerindeki dışkılar, onları dikkate almamak gerekiyor. Bu dışkılar artık erkek ve dişimizde kayda değer bir hastalık olmadığının, kalmadığının işareti. Annemizin gözünde bir etrafında bir tüylerde açılma oldu ama yaşlanma pek yoktu gözünde. Ona rağmen ben doksisiklini uygun gördüm. 4 gündür suluktan doksisiklin uyguluyorum. Bir yandan anneyi tedavi ediyorum. Ayrıca bakın buraya doksisiklinli suyu karıştırdığımız suluktan enjektörle çekerek 1 cc kadar sabah ve akşam kursağına ilave bu doksisiklinli sudan takviye ediyorum. Tabii arkadaşlarımızın elinde mamaları varsa ve yavru özellikle aç kalıyorsa arkadaşlar, böyle yavrular pek beslenmek istemezler, yutamazlar. Halleri yoktur. İshalle beraber yuvayı da yine kontrol etmeniz lazım. Yuva da ıslanıyorsa diğer iki yavrunun direncini görüyorsunuz. Onlar daha dirençlerini geliştirmişler. Kendilerine bakabiliyorlar ve anne baba içeri girip beslemeye başladığında hem güçlü oldukları için, dirençleri de olduğu için yemi daha önce kapıyorlar. Bu gibi hem küçük yavru olmasından hem hastalığa maruz kalmasından bunlar aç kalabilirler yuvada. Siz de ya bu iki yavruyu besliyor, bu yavruyu niye beslemiyor diye düşünürsünüz. Bu gibi durumlarda arkadaşlar benim örneğimde doksisiklin mesela iyi geldi.
Ve bir yandan da yine yutmayla ilgili, yani yem yutamamayla ilgili problemlerde hem iç mantardan hem de trikomonastan da şüphelenebilirsiniz. Yapmanız gereken şeyler, suluktan verebilirsiniz. Bir miktar suluktan yine diğer ilaçları da kullandığınızda çekip 1 cc kadar sabah ve akşam yavrunun kursağına su olarak basabilirsiniz. Yine bu suluktan alacağınız suyla kursak mamasını karıştırıp videoda anlattığımız gibi arkadaşlar yavrumuza uygulayabilirsiniz. Şimdi burada bir başka yavrumuz vardı. Bakın bunda da aynı problemi ben görmüştüm. Bakın şimdi bunun gözleri artık düzeldi. Gelişimi de düzeldi. Bakın ayaklarındaki gelişim de düzeldi. Yavrumuz sürekli diğer, yine bu da küçük yavru arkadaşlar. Bakın ayaklarının gelişimi normalleşti. Bu bir spangle olacak büyük ihtimalle. Bunu diğer yavruları, kardeşleri diyelim. Bunlarla birlikte arkadaşlar bakın bunun gözleri daha çakmak, daha etrafıyla ilgili, daha diri bakıyor. Gelişimi de tabii büyük olması, gün olarak da ileride olduğu için bu herhalde 5-6 gün ileride bir kardeş. Mor faktörlü büyük ihtimalle bu yavrumuz. Bunun gözlerini görüyorsunuz. Yani böyle kuşları da tedavi etmenize gerek olmamasına rağmen anneden kaynaklı bir şey olabileceği için yine suluğuna koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bırakalım. Bunda bir şey yoktu. Tedavi etmedik. Yine burada bakımda bulunan başka bir takımın, buradaki 8 numaranın bir evvelki ağzından kalan, bunun da tedavisini yaptık. Bakın bu kuş da gelişimini sağladı ve büyümeye başladı şükür. Yine dediğim gibi her zaman ayaklarına ve gözlerine bakacaksınız arkadaşlar. En çok da küçük yavrulardan şüpheleneceksiniz. Tabi bilezikleri ben taktıktan sonra bazen uygun olan yerlerde boyutlandırma da yapıyorum. Şimdi beslensinler. Bu saatte kuşlarımız biraz aç olabiliyor ama ikindi vaktinden sonra anneleri gayet güzel onların kursaklarına yatarken de tamamen dolduruyorlar. Şimdi arkadaşlar kısaca özetleyelim. Biz yavrularımızı yuvalarında gelişimlerini takip etmeliyiz. Kaç günde hangi evreye gelmesi gerekiyorsa kuşlarımızın o evrelere gelip gelmediğini günlerini bilerek takip ediyor olmamız lazım. Geri kalan, gözleri kısık olan yavruları yine yeme indirdikten sonra da arkadaşlar yeme inen yavrularını eğer gözlerini kısanlar varsa bunlar büyük ihtimalle ya yemi ya suyu ya da her ikisini de bulamamış yavrulardır. Bunları da yine Şırınga ile besleme videomuzdan faydalanarak beslemek gerekiyor. Özellikle gece aç yatmaması lazım. Gece aç uyuyan yavrularımız tüylerini döküyor. Ben şu anda bunu net olarak tespit ettim. Tedavisiyle ilgili birkaç konumuz da var daha tespit etmem gereken ve emin olmam gereken. İnşallah size yakında bu tüy döken yavruların da nasıl tedavi edilebileceğine, hangi ilaçları nasıl kullanmak gerektiğine dair videolarımızda yayınlarım. Manisa'dan hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize hastalıklardan uzak, sorunsuz, bol yavrulu, sağlıklı üretimler diliyorum arkadaşlar.